İlker Meral maçı başlatıyor. Umarız zevkli ve çekişmeli bir mücadele izleriz. Bir kez daha Mert Nobre'ye, ona yapılan hareket faul. İlker Meral pozisyona yakın, serbest vuruş ev sahibi ekibin. beşinci dakikanın ilk saniyeleri İbrahim Dağaşan ortası, kafa vuruşu ve gol! Erken buldu Kayserispor golü ve bir sıfır öne geçiyor Adanaspor karşısında. Bir kez daha İbrahim Dağaşan topun gerisinde ceza alanına doğru gönderdi. Arka direğe vuruş ve top ağlara gitti ama elle müdahale kararı var mı bakalım. İlker Meral sarı kart Mert Nobre'ye topa eliyle müdahale ettiği gerekçesiyle. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. İşte bir kez daha izliyoruz. Cemil kafayı vurdu. Sonrasında Mert Nobre şu anda sedye ile ambulansa götürülüyor. Teknik direktör Levent Eriş aniden fena, fenalaştı. Tecrübeli hoca Samican. Samican. Samican vurdu ve top ağlara gitti, gol. Top ağlara gitti. Samican attı. Beraberliği yakalıyor Adanaspor. kırk ikinci dakika. Samican'ın golü, aşırtma bir vuruş. Hakan Arıkan öndeydi. Top önce yan direğe çarptı. Sonra ağlara gitti. Durum bir bir. Çizgide Turgut Doğan Şahin. Şimdi topla buluştu. Mert Nobre ve Abdullah Durak ceza alanına hareketlendi. Müdahale var ve karar penaltı. İlker Meral penaltı noktasını gösteriyor. Karar penaltı. Bu pozisyonda bir de kart bekliyor. Mert Nobre vurdu ve iki bir. Kayserispor penaltı golüyle bir kez daha öne geçiyor. Mert Nobre'nin penaltı golü. Mert Nobre, bir ses var. Aldı topu şimdi, bir ses var. Savunmanın arkasına bir hata. Gol pozisyonu. Vuruş! Top ağlara gitti, gol! Üçüncü golü Kayserispor'un. Durum üç bir. Savunmada Yiğitcan'ın hatası. Kayserispor golü buluyor. Serbest vuruş henüz kullanılmadı. Şimdi İlker Meral geldi, sarı kartını çıkardı. İbrahim Dağaşan'a bu ikinci sarı kart ve kırmızı kartla İbrahim Dağaşan oyun dışında.
Kırmızı kart İbrahim Dağaşan'a. Kayseri'de maç bitiyor. Karşılaşmanın sonucu Kayserispor üç, Adanaspor bir.